Yunus der ki ey hoca, istersen var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Erenlerin ilinden sizi selamlarken bu sahur vakti erenlerin diliyle selamlayıvereyim istedim. Bizim Yunusça seslendim size. Geçen sene malumunuz Yunus Emre ve Türkçe yılıydı bütün dünyada. Yunus'un bu dörtlüğü pek çoğundan apayrı bir yerde durur. Bir gönüle girmek bin kez hacca gitmekten yeyrektir Yunus lisanında. Bu gönül meselesi enteresan bir mesele. Hazır siz sahur sofrasında otururken azıcık şöyle bir gönül bahsini dertleşelim. Alaaddin Attar Hazretlerinin huzurundan, Özbekistan'dan, Denau'dan selam olsun. Diyor ki, Kabe bünyadı halili azerest, değil nazargâh-ı celili ekberest. Kabe, Azer'in oğlu Halil'in yaptığı bir evdir. Ama gönül, celil olan Allah'ın nazargahıdır. Allah oraya nazar eder. Gönül, gönül mühim. Şemsi Sivasi Hazretleri, Sivas'a da selam olsun. Allah kabul etsin, yiğit olan. Sabaha kadar buradayız. Diyor ki, sür çıkar ayarı dilden ta tecelli ede hak. Padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Gönlünde Allah'tan gayrı masivaya ait ne var ne yok hepsini birden çıkart at. Çünkü padişah bir yere misafir olacaksa oranın tertemiz olmasını ister. Kendisinden başkası olmasını ister. Pırıl pırıl şanına, şerefine, izzetine, vakarına, heybetine layık olmasını ister. Ramazan-ı Şerif gönlümüzü fark edelim diye gelir. Gönlün bize niçin verildiğini anlayalım diye gelir. Gönlü gayrdan arındıralım diye gelir. Kolay bir iş midir? Vallahi değildir. Ama gönül, gönül mühimdir. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri, Kuddise Sırruh, ilim tahsili için yola çıkıyor. Hac mevsimi, hacımı yapıp öyle gideyim diyor ve tam nereye gideceğinden de emin değil. Kabe'yi tavaf ederken bakmış ki ihtiyar bir zat Kabe'ye sırtını dönmüş, yaka bağır açık, öyle oturuyor. Şöyle tavaf esnasında gözü takılmış ona, azıcık da bir rahatsız olmuş. Yahu Cenab-ı Hakk'ın Evine gelmişsin. Burada insan sırtını döner mi? Çünkü Kabe'ye yüzünü dönüp oturmak da bir ibadet. Dön bari yüzünü dön otur gibi kalbinden geçirmiş. Bir daha dönmüş, bakmış ihtiyar iyice. Bir daha dönmüş, tam bir şey diyecek, ihtiyar çağırmış onu. Mevlana Halid, Mevlana Halid gel. İsmiyle çağrıldığını duyunca Hazretim biraz da endişeyle yaklaşmış. Buyursunlar efendim demiş. Ona bakmış demiş ki Mevlana Halid, şurada bir ev var. Onu Azernoğlu Halil yaptı ve Halil o evi yapalı beri haşa ki Allah bir kez girip içinde oturmuş olsun. Ama sende bir gönül var. O gönlü celil olan Allah yarattı. Ve o gönlü sana verdiğinden beri gayrısı girmedi onun içine. Şimdi ben Halil'in beytine yaslanmış, Celil'in beytini seyrediyorsam bunda ne mahsur var? Kala kaldım diyor Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri. Peşinden de işaret eder. Şimdi Hindistan'a git. Eğitim filan zatın yanında devam edecektir. Haydi bakalım. Bilemezsin. Mevla'nın evliyaları başka başkadır. Muzaffer Efendi Hazretleri rahmet olsun. 4 sınıf evliya vardır dermiş. Siz beşincisi olmayın. Ne o? 1. Velayetini Allah bilir. Kullara da bildirir. Kendisi bilmez. 2. Velayetini Allah bilir. Kendisine bildirir. Kulları bilmez. 3. Velayetini Allah bilir. Kendisi bilir. Kulları da bilir. 4. Velayetini Allah bilir. Kendisi de bilmez, kulları da bilmez. Peki diyorlar efendim, 5. sınıf hangisi o olmayacağımız? Velayeti ne Allah bilir ne kulları bilir. Bir tek kendisi bilir. <laughs> Onlar ben veliyim diye dolanır. Allah muhafaza etsin. Yunus'la başladık. Bitsin mi Yunus'la? Bitiversin. Diyor ki bizim Yunus, gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. İki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Bakın burası da mühimdir. Bir Ramazan-ı Şerif'teyiz, bir güzel vakitteyiz. Bizi insan kılacak zamanların içerisindeyiz. Bu vakitlerde tamam şeytanlar bağlıdır da insan da nefsiyle baş başa biraz uğraşır. Azıcık trafikte sabırlı olmak lazım. Çünkü oruçluyuz. Kalp kırma. Eve gittin ve yemek azıcık gecikti. Çorbanın da tuzu yok. Görmezden gel. Çocuk geldi ve bir şey dedi. O babacığım şunu yapabilir miyiz? Zaten oruçluyum. Dediğin an çocuk şöyle düşünüyor. Ya bu oruç da ne kadar kötü bir şey. O gelince babam çok böyle mendebur bir adam olup çıkıyor. Halbuki tam tersini yapsan. Babacığım şunu yapalım. Aslında yapamazdım ama oruçluyum evladım, Ramazan. Oruçta çocuklar kırılmaz. Hadi yapalım. Deyiverse çocuk diyecek ya bu Ramazan ne güzel bir şey. Keşke gitmese. Allah da kabul ediverecek çocuğun duasını. Ramazan gitmeyecek, 12 ay oruç tutacak.
<laughs> Olmaz. Biraz daha hassas, biraz daha dikkatli, biraz daha gönül kırmamaya. Bilmiyorsun ki kimin gönlünde ne var. Bilmiyorsun ki. Onun için derler her geceyi Kadir, her gördüğünü Hızır bil. Hani bazıları vardır oturur, Ramazan'ın son 10 gününü bekler. Niye? Kadir gecesi gelecek diye. Sonra tek günleri bekler. Sonra 27'sini bekler. 27'si Kadir'dir ama resmi Kadir gecesi. 27'sinde Kadir gecesi muamelesi yaparsan ve o gün Kadir gecesi olur mu olmaz mı? Bak bu belli değil. Ama sen Ramazan'ın 30 gecesine birden Kadir gecesi muamelesi yaparsan Kadir gelir seni bulur. Yani ya sen gecelerin içinde Kadir'i arayacaksın ya Kadir gelip gecelerin içinde seni mutlaka bulacak. Hangisi daha evla? Başınızı çok ağrıttım değil mi? Alaaddin Attar Hazretlerinin huzurunda. Allah'a emanet efendim. Allah kabul etsin. Dua ederiz. Dua bekleriz. Eyvallah.